Merhaba arkadaşlar, Team Night kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG emülatörde 90 FPS ayarları nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, ilk yapmamız gereken PUBG emülatörümüz eğer yüklüyse bilgisayarımızda onu denetim masasından tamamen kaldırmak olacak. Denetim masasından kaldırdıktan sonra videonun açıklama kısmında vereceğim linkten PUBG emülatörümüzü indiriyoruz. Ben indirdim arkadaşlar. Şöyle masa üstünde gördüğünüz gibi bunu masa üstüne çıkartıp hemen yönetici olarak çalıştırıyoruz. Yükleye basıyoruz arkadaşlar ve yüklemesini bekliyoruz. Evet, yükleme tamamlandı. Başlata basıyoruz ve Gameloop'umuzu açıyoruz. Gameloop açıldıktan sonra burada da bir yükleme yapacak. Evet arkadaşlar, PUBG Mobile'ımızı indirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, PUBG'miz yüklendi. Hemen Facebook'tan veya artık Twitter'dan siz nasıl giriş yapıyorsanız girişimizi yapıyoruz ilk başta. Evet arkadaşlar, oyunumuza giriş yaptık. Hemen kara yazını gösterelim. Gördüğünüz gibi lobide 24. Bundan sonra yapmamız gerekenleri hemen tek tek söylüyorum ben size. Menü kısmından ayarlara giriyoruz. Ayarlardan oyuna giriyoruz. Oyun çözünürlüğü Ultra HD 2K, HD ve 90 FPS. Kaydet diyoruz ve tamam diyoruz. Arkadaşlar, bundan sonra yapmamız gereken şu.
Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan grafikler, HD aşırı. Stili kendi istediğinize göre uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Lobiye HD aşırı. Tamam. Yalnız arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu ayarları yaptıktan sonra tekrar değiştiremiyorsunuz. Değiştirdiğiniz zaman FPS'iniz düşer. Eğer değiştirirseniz tekrardan oyunu silip yapacağımız ayarları tekrardan yapmanız gerekir. Bilginiz olsun. Bundan sonrasında genele geliyoruz. Çıkış yap diyoruz ve oyundan çıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar tamir et kısmına tıklıyoruz. Olağan tamiri kapatıp varsayılan ayarları uygulaya basıyoruz. Tamam diyoruz. Tamam diyoruz ve oyundan çıkış yapıyor zaten. Eğer çıkış yapmazsa siz çıkış yapın. Tekrardan PUBG Mobile'e giriyoruz. Giriş kısmına basıyoruz arkadaşlar. Fakat burada giriş yapmayacağız. Burası geldikten sonra çarpıya basıp çıkacağız ve oyunu tekrardan kapat aç yapıyoruz. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Tekrardan giriş yapma kısmına geliyoruz ve buradan girişimizi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi FPS'imiz 80 ile 90 arasında değişiyor. Zaten 90 FPS'i garanti vermiyor. Sisteminize göre değişiyor. Sizin sisteminiz düşükse eğer 80 FPS bile alamayabilir. Eğer sisteminiz düşükse bahsettiğim ayarları düşürmeniz gerekebilir. Yapamadığınız bir yer olursa yorum kısmında bize bildirebilirsiniz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.